Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Avokado çekimlerimiz devam ediyor. Ee, şimdi Antalya Gazipaşa Yakacık'tayız yine. Bilal kardeşimle birlikteyiz. E, merhaba Bilal, nasılsın?
Merhaba, iyiyim sizden.
Sağ ol. Daha önce defalarca işte video çektik Bilal'le. E, şimdi konumuz avokado budama şekilleri. E, Bilal şimdi uygulamalı olarak bize göstereceksin. E, öncelikle avokado budanır mı? Oradan başlayalım.
Her ağaç gibi avokado da kesinlikle budanır.
Budanır, evet.
Hem de en az iki defa.
İki defa.
Evet.
Bunun var mı dönemleri?
Evet, e, genelde hasattan sonra Şubat, Mart dönemi ağaç budanır. Zaten Şubat, Mart gibi en son hasatı yapıyoruz.
Evet.
Ondan sonra e, su, su ağaca tam yürümeden budama yapıyoruz.
Evet.
Ondan sonra Temmuz, Ağustos gibi veya yaz dönemi boyunca ağacın gelişimine göre, yeşil sürgünün gelişimine göre ağacı sürekli kontrol altında tutmak için yeşil budama da yapmak zorundayız.
Evet. Yeşil budama yapmıyoruz, evet. E, peki e, bu budamayı yaptığımız zaman Bilal bir su vermemiz gerekiyor mu? Su kaybı olur mu?
Yani budamadan sonra hemen bir gün, bir gün içinde su verebiliriz. İlla ki su kaybı olur.
Su vermemiz, su kaybı olur. O zaman bir başlayalım, bir gösterelim.
İlla ki.
Nasıl olunuyor? Nasıl alıyorsun?
Şimdi yeşil budama genelde genç ağaçlarda daha çok olur.
Evet.
Genç ağaçlar daha iştahlı olduğu için, meyveyi çok tutmadığı için illaki şu ağaç kendine çalışır.
Hı hı.
Yeşil sürgün daha çoktur. Mesela şu ağacı örnek gösterelim.
Evet, bakalım, gösterelim şunu.
Bu ağaçta şu an çok az bir meyve var. Bu, bu sene kendine çalışmış.
Evet.
Bu, bu sene meyve yok.
Evet, bu sene kendine çalışmış diye söylem bu arkadaşlar.
Aynen.
Yani şuradan bakalım.
Belli zaten yeşil sürgün çok.
Gördüğünüz gibi
Zaten üzerinde meyve olan bir ağaç çok sürgün vermez. Evet.
vermez değil mi? Hı hı.
Şu, şu an mesela çok sürgün vermiş. İştahlı falan.
Evet.
Taze dal çok. Evet, bu gayet yeşil budamaya uygun bir ağaç.
Yeşil budama.
Evet.
Şimdi o
Yeşil budamada genelde uçlarından yapıyoruz.
uçlarından. Evet, başlayalım.
Mesela başlayalım.
Örnek.
Mesela bu ağaç bayağı bir uzamış. Yeşil sürgün.
Evet. Bir dal aslında değil mi o? Seneye meyve dalı olacak.
Evet. Evet. Seneye buralarda meyve verecek.
Evet.
Ama bu, bu, bu dal şu an fazla uzamış.
Fazla uzamış. Evet.
Buna biraz kesmemiz lazım.
Tamam, gösterelim. Nasıl keseceğiz?
Evet.
Bir tekniği var mı keserken dikkat etmemiz gereken?
Evet, şöyle bak. Ya şu kısımda yoğun bir dal, dal, dal var.
Evet.
üç beş tane neyse.
Hı hı.
Ortada bir tane e, lider dal var.
Lider dal dediğimiz, evet.
Yani bunu buradan e, kesmemiz kesmemiz gerekiyor.
Şuradan bir gösterelim, keselim o zaman.
Evet, şöyle bir keselim.
Evet arkadaşlar. Kesimde dikkat etmeye, mesela uzun kısa olması önemli mi? Şuradan gösterelim.
Yok yok, tam dalın dibinden keseceğiz yani çok.
Ha, çok uçtan kesersek
Evet, çok çok uçtan kesmemiz gerekiyor.
gösterelim mesela onu bir uygulama, o kestiğimiz daldan. Şuradan mesela kesiyoruz ya.
E yani
Keserken yani şu gözlere yakın hani kesmemiz mi gerekiyor?
evet, evet, tam gözün dibinden kesmemiz gerekiyor.
Şöyle.
Evet. Ayrıyeten ee, şu şurada gösterebilirim.
Hı hı. Tamam, gidelim. Hı hı.
En son kestiğimiz yer dal yukarıya göstermek.
Evet.
Kesinlikle aşağıya göstermemeli.
Yukarı arkadaşlar bakın önemli bir şey.
Mesela önce, önce yanlış budama yapayım, göstereyim.
Tamam, yanlışlama gösteriyoruz arkadaşlar.
Evet, yanlışı bir göstereyim.
Bu yanlış budama. Şu indirelim, gösterelim.
Ee, son dal şu an aşağıya gösteriyor.
Evet.
Son dal, en son dal daha çabuk daha çabuk büyür. Şu an bu şekilde aşağı aşağı doğru büyür ağaç.
Hmm.
Biz isteriz ki yukarı doğru büyüsün veya yan büyüsün.
Yukarı. Tamam, peki doğruyu gösterelim şimdi tekrar.
Evet, şu, şu an doğru yapalım. Mesela şu burada şu ağaç şu dal yukarıya gösteriyor.
Evet. Evet, şöyle görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet, şuradan buradan keseceğim.
Kestik. Bir de yakın kesiyorsun ki.
Evet, biliyorsun bakın son dal yuk yukarıya bakıyor.
Peki buna daha kestikten sonra bir uç, ucuna bir şey sürülmesi gerekiyor mu?
Ya çok da önemli değil yani, sorun değil.
Çok da önemli diyor diyorsun. Peki devam edelim.
Evet, mesela şu, mesela şu dal da biraz uzamış. Yine hala uzun.
Evet, uzun.
Uçlarından falan bir yerden.
Uç, uç, uç alımı yapıyorsun.
Evet, uç alım yapıyorum yine.
Peki o çapraz gibi kesiyorsun. Bir özelliği var mı onun? Yoksa
Ya çok da önemli değil yani, düz de kesebiliriz, çapraz kes.
ha, düz de kesebiliriz diyorsun.
Ya o önemsiz bir ayrıntı.
Önemsiz bir ayrıntı. Yani biz her detayı soralım da e, izleyicilerimiz.
Evet evet. Şimdi e, ucuna, e, ucunu kestiğimiz zaman bize ne faydası var?
Evet.
Dal, dal yerinin e, kalınlaşıyor, kuvvetleniyor.
Ha, şu arkada gösterelim arkadaşlar.
Gerisindeki dal, dal kuvvetleniyor. Neden buna bizim kuvvetlenmesine ihtiyacımız var?
Neden?
İleride e, meyve, meyve, meyve döktüğü zaman ağaç rüzgardan dolayı çabuk kırılıyor.
Evet. Ha, kırılmaya da karşı sağlam bir dal oluşsun istiyoruz değil mi?
Evet. Evet, sağlam, sağlam olması, sağlam olması gerekiyor.
Evet.
Yani kesmezsek ileride meyveden dolayı aşağı doğru iner ve rüzgardan dolayı kırılır.
Kırılmalar olur.
Yani kesik kırılmalar olur.
Bu tepelerde de var bile böyle bak.
Evet, tepelerde de var. Ve genel olarak avokado ağacının sürekli bir toplu halde durması gerekiyor. Böyle sağ, sağa sola çok e, dallar çıkmaması gerekiyor.
Toplu halde. Mesela burada bir yine var, şurada görüyorsun. Yine yeşil iştahlı.
Mesela bak burada bir yanlış budama yapılmış.
Gösterelim arkadaşlar yanlış. Evet, yanlış budamaya örnek.
Evet. En son dal aşağı bakıyor.
Hı hı.
Normalde burada bu, bu kalmalıydı. Normalde bunu buradan kesmemiz gerekiyor.
Evet. Gösterdik şöyle.
Evet.
Doğrusuna geçtik.
Evet. En son dal yukarı bakması gerekiyor. Şu an doğrusunu yaptık.
Şuradan arkadaşlar bakın. Görüyorsunuz değil mi? Yukarı bakacak.
Evet evet.
Kesinlikle aşağı bakan yerden budama yapmayın. Bu çok önemli.
Kesinlikle. Son dal yukarı bakacak.
Evet, son dal yukarı bakacak.
Veya şöyle diyelim.
Tamam, gösterelim.
Hadi dal yok diyelim mesela. Hiç, hiç dal yok.
Evet.
Ee, biliyorsunuz bak şurada gözler falan var.
Şuradan. Evet, aşı gözü gibi onlar değil mi?
Yani, yani en, e, kestiğimiz yerde en son göz yukarı bakacak.
En son yukarı gösterelim tekrar.
Mesela şu yana bakıyor.
Hı hı.
Şu, şu bu da yana bakıyor. Mesela şu yukarı bakıyor.
Evet.
Tam buradan keseceğiz.
Kesiyoruz. Kestik.
Evet.
Yana aşağı olmayacak arkadaşlar. Bu önemli bir detay.
Kesinlikle.
Ee, şöyle yukarısı bayağı uzamış.
Şimdi evet, evet yukarısı bayağı bir uzamış. Onu uzun saplı bir makasımız var.
Onu tamam, onu gösterelim arkadaşlar.
Onu onunla keseceğiz. Tamam.
Şimdi uzun dallar nasıl kesilir? Bizim boyumuzun uzamadığı.
Evet, uzun dallar için ona
Evet, şöyle önce bunu bir tanıtalım, bu nedir? Şöyle bir gösterelim.
bu da makas uzun saplı.
Şey, budama makası değil mi bu? Şöyle arkadaşlar bakın.
Evet, budama makası. Böyle bıçağı falan var, ipi var.
Bıçağıyla gösteriyoruz şöyle.
Evet.
Peki bu budamadan önce başkasının makasıyla şöyle söylemler var. Hani başka makas kullanmayın, hastalık gelir vesaire gibi. Ne diyorsun bu konuda?
Evet, e,
Yani çünkü çok yaygın avokadoda bir hastalık biliyorsun.
evet başka makas kullanıyor, kullanıyorsak e,
Hı hı.
Ya bir tamam.
temizleyici maddeyle temizlememiz gerekiyor. Kesinlikle yani.
Hı hı.
Deterjan olabilir.
Tamam.
Deterjan, kolonya olabilir.
Kolonya olabilir. Yani hı hı.
Kesinlikle.
Onu mutlaka bir dezenfekte etmemiz gerekiyor değil mi?
Evet. Çünkü hastalık geçebilir.
Geçebilir arkadaşlar.
Geç, geçme ihtimali var.
Çünkü bu makaslar farklı bahçelerde eğer şu gösterelim kesim yapılıyorsa şu uç kısımlarını gördüğünüz bıçak kısımları e, hastalık kapabilir. Çünkü bazı bahçelerde özellikle bu bölgede hastalık var. E, çok dikkat edelim. Önemli bir detay. Mutlaka onu yanınızda limon olur, dezen, işte kolonya olur. Mutlaka böyle bir ağız kısmını, makas kısmını bir dezenfekte edelim. Evet, gösterelim şimdi uç, uç tepe alımları yapacaksın herhalde.
Evet, tepe alımı yapacağız şimdi. Burada iki, iki tane dalımız var.
Evet arkadaşlar. Şöyle izliyorsunuz.
Yani bu, bunun biz çok yukarı gitmesini istemeyiz.
Yani yukarı gitmeyecek. Zaten çok uzamış oradan.
Evet evet. Yani çok yukarı giderse yukarıdan bir yerden kırılır rüzgardan dolayı. Mesela şu an yer, yarıdan kesebiliriz.
Evet. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar.
Yani toplu durması bizim için daha iyi.
Bizim evet kesildi. Orada da dikkat ettiğim bir şey var mı tepe vurumu yaparken?
Evet.
Yine aşağı yukarı dal veya
Evet. Şu, mesela şu, buna geldi sıra.
tamam.
Ee, tepe kesimlerinde en son dal dışa bakmalı.
En son dal dışa bakmalı arkadaşlar.
Evet.
Onu yana doğru.
Dışa doğru ya açılmasını.
Aha, anladım.
Evet, yana doğru.
Yukarı doğru değil.
Son dal iç, içe doğru bakmamalı yani.
Tamam. Şimdi yine
Mesela şu an şu an keseceğimiz yerde son dal yukarı bakıyor. Son dal dışa bakıyor.
dışa bakıyor. Şu anda görüyorsunuz.
Evet.
Aldık.
Evet, şu an son dal şu, şuradan dışa bakıyor.
Dışa bakıyor. Gördünüz. Evet.
Mesela bir tanesi içe bakıyor.
Evet. İçe bakmayacak. Dışa bakacak.
Evet, evet. Son dal e, dışa doğru bakacak.
Dışa bakacak. Bu
Çünkü her zaman son dal daha daha çok büyür, daha çok gıda, gıda alır.
evet. Şuradan da dış kısmını gösterelim. Yani iç dış kısmını belki hani şu anda anlamayan olabilir. Yani ilk defa avokadoyu tanışan bir sürü bizim izleyicimiz var, takipçimiz var. İç dış şuradan.
Bunu biz, bunu biz niye böyle?
Mesela şurada evet şu mesela iç değil mi şu?
Evet, bu da biraz aslında az önce biraz <laughs> biraz yanlış yapmışız.
Hı hı, evet. Tamam, şimdi düzeltelim yanlışı.
Aynen. Yani içe bakmalı, dışa doğru bakmalı.
Dışa bak. Şimdi kestik.
Biz ağacın sürekli dışa doğru büyümesini isteriz. İçe, içeri, içe doğru değil.
Evet. İçe doğru değil, dışarı doğru.
Evet.
Arkadaşlar gördünüz. Burada da var. Sanırım şurada, şurada kesilmesi gereken bir şey herhalde.
Evet. Evet, şunu da keseceğiz.
Tamam. Onu küçük makasla yapabiliriz.
Makasım nerede? Makasım düştü galiba.
Arkadaşlar ben size anlatayım.
Sen devam et. Ben şu makası alayım ben.
Arkadaşımız şimdi makası getiriyor. Avokado, ben daha önce söylemiştim. Budanmaz diyen insanlarla avokadoyu tartışmayın. Net. Yani hani avokado mutlaka budanır. Budamanın daha önceki videolarımızda bahsettik. Çok avantajları var. Meyve yanığı, dal yanıklarını engelliyor. Daha güçlü işte meyve tutumunu arttırıyor. Evet, şimdi şu alımı devam ediyoruz.
Evet, şu an keseceğimiz yerlerde şu an dal yok. Şu an göz göz üzerinden keseceğiz.
Evet.
Mesela bir tanesi de aşağıda, bir tanesi yukarıda.
Yukarıda. Biz tabii yukarıda kalanı tutuyoruz.
Evet, kesinlikle. Son son göz yukarı bakacak.
Son göz yukarı bakacak. Bir daha evet yaptık.
Evet, şu an kesin son göz yukarı doğru yukarı bak.
Şöyle gördünüz arkadaşlar yukarı.
Evet.
Biz çok tane tane anlatıyoruz. Belki videomuz uzuyor ama arkadaşlar lütfen biraz zaman ayırıp izleyin. Çok önemli çünkü bu bilgiler her yerde bulunmuyor. Şurada sanki ileride bir tane daha var gibi.
Evet, ileride var.
Evet, devam ediyoruz.
Evet.
Uygulamalı olarak izliyorsunuz.
Bu da hayli bayağı bir uzamış.
Evet. Bu biraz geçmiş gibi değil mi? Daha önce mi alındı? Ama tabii şey de kök kısmı da kalın gibi duruyor. Yani bu seneye oldukça bir meyve verir.
Evet. Evet. Yine de uçlarından almamız, almamız.
Uçlarını almamız gerekiyor.
Evet, şimdi ben buradan keseceğim bunu.
Tamam.
Bir tanesi aşağı bakıyor, bir tanesi yukarı bakıyor.
Evet, şurada arkadaşlar. Göstereyim. Evet, sen biraz şey yapabilirsin bir taraftan.
Biri aşağı bakıyor. Yani burada hangi kesim? Yukarı bakandan en son yukarı bakan olacak ucunda.
Yukarı bakanı. Tamam. Uygulamalı bir kere daha gösterelim. Evet, alıyoruz. Aldık. Bakın arkadaşlar. Yukarı bakıyor. Net. Hani görüyorsunuz. Ee, genelde yukarı bakacak, dışa bakacak. Değil mi? İki türlü.
Evet.
Yani içe bakmayacak, aşağı bakmayacak. Yukarı bakacak. Şurada da tepede bir tane uzamış.
Evet. Burada da var.
Evet, onu da alıyoruz. Yine kriterlerimiz aynı. Bakın e, ağaç biraz böyle şekle girdi.
Evet, toplu oldu. Top, toparladık yani.
Yani toplu oldu arkadaşlar. Hı. Toparladı kendini. Deminki işte videonun başını tekrar geri aldığınız zaman göreceksiniz şimdi birazdan. Sen biraz seri olarak Bilal gösterirsen az sonra bunun ilk halini göreceksiniz. Bir de son halini videonun sonunda izleyebilirsiniz.
Evet. Ben seri bir şekilde biraz
Evet, seri bir şekilde biz hani çok videomuz seyircilerimiz sıkılmasın diye arkadaşlar. Ama izleyin yani. Çok sıkılmayın, zaman ayırın. Şimdi devam ediyor uç alımları. Evet.
bu şekilde dallarımız güçlenecek.
Daha güçlenecek evet arkadaşlar.
Evet, rüzgara karşı.
Rüzgara karşı, kırılmalara karşı çok büyük avantaj arkadaşlar.
Evet, kesinlikle.
Bir kere daha söylüyorum. Lütfen ne olur avokadolarınızı budayın zamanında. Bahçeye geldiğinizde sürekli cebinizde bir makas olsun.
Evet, kesinlikle.
Yani dönem dönem uç alımları yapın. Şekil budaması, yaz budaması, yeşil budama, budamanın birçok şeyi var. Farklı farklı. Siz hangisini eğer ağacınıza göre bakın. Ağacınız hangi budama istiyorsa onu yapın. Yani budamayı ben illa bu şekil budama diye bir şey yok. Evet. Şimdi ben biraz geri çıkıp ağacı bir daha göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Şimdi ağacımız böyle çam ağacı gibi yukarıdan aşağı doğru bakın ne güzel oldu. Şimdi uç alımlarını devam ediyor Bilal. İlk videonun başına aldığınızda aradaki farkı net olarak göreceksiniz arkadaşlar. Bakın. Kenar şimdi kesiyoruz yine küçük vurumlar, alımlar yapıyoruz.
Evet, ufak tefek.
Bakın ne güzel oldu bakın maşallah. Evet. Sanki heh, onlar da evet aşağı olanları mutlaka alıyoruz ki yukarı gitsin ağaç.
Evet. Buradan
Evet.
ara ara alabiliriz.
Şimdi arkadaşlar Bilal kardeşimin bahçesindeyiz. Şimdi biz biraz önce bu ağaç şekilsizdi. Şimdi yine küçük dokunuşlar yapılabilir. Bir bakın hemen yan tarafta size bir şey göstereceğim. Henüz budanmamış. Biraz şöyle dönelim. Bakın. Görüyorsunuz.
Evet, çok top toplu halde durmuyor şu an.
Bakın bu da budanmamış. Ha, çok dağınık.
Evet.
Ee, aslında biz böyle bir avokado istemiyoruz. Bakın şuradan da göstereyim şöyle çevresinden.
Bunun budanması gerekiyor. Bakın ağaçlar yan yana gitmiş. Bunun da budamasını Bilal kardeşim yapacak ama biz size bu videoda e, bunları göstermeyeceğiz. Zaten öğrenmeniz gerekenleri öğrendiniz. Arkadaşlar e, yorumlara kısmına mutlaka yorumlarınız, görüşlerinizi yazın. Sorularınız olursa mutlaka buradan soru sorabilirsiniz. Biz de size daha iyi videolar çekebiliriz. Dediğim gibi kanalımıza abone olun. Lütfen beğeni yapın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bilal, e, var mı söyleyeceğim bir şey kardeşim?
Yani yeşil, yeşil budama çok önemli.
Evet.
Yaz dönemi boyunca her zaman yapabilirler.
Her zaman yapabiliriz.
Her zaman yapıp çekinmesinler. Top, ağacı toplu halde tutsunlar.
Hı hı.
Ağacı sürekli kontrol halinde tutsunlar. Serbest bırakmasınlar hiç, hiçbir zaman.
Evet.
Herkese kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz. Sağ ol. Sana da kolay gelsin.
Görüşürüz.